Uzak denizlerin ardından gelmişler. Cepheyi teslim alacak. Gün bizim günümüzdür.
Evet, Çanakkale Kilitbahir'de Hilal-i Ahmer Hastanesi ve siperlere giriyoruz şu an. Aynı zamanda burada canlandırma efektleri de var. Şu an değil tüylerim diken diken oldu. Seyrediniz lütfen.
Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin ol. Tüfeği örtün, görünmeyin. Saklanın, saklanın.
Evet, şu an siperlere giriyoruz.
Have reinforced firing line with all troops. Enemy using hand grenades. Send ammunition requested. Urgent. Hurry up.
Men tired out and weak, but we'll do their best. Can I tell them that British will be up by morning to relieve pressure?
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası attırın. Düşmana göz açtırmayın.
Komutanım, düşman topçusu bulunduğumuz sırtları aralıksız hedef alıyor. Ziyadesiyle de üçüncü taburla aramızdaki tepeyi.
Yüzbaşım, bu topçu nerededir? Yerini güzelce tarif ederseniz bizim topçulara ateş ettiririz.
Emredersiniz komutanım.
Hazırsa üç numaralı lağımı derhal patlatsınlar. Akabinde üçüncü bölük hücum borusuyla taarruza kalksın.
Zonguldaklı, fitili ateşle. Fitil yandı. Siper alın, siper alın.
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim, Allah bizimledir.
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.
Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tak! Emrimle birlikte taarruz için sipere koşun.
Çorbasını içmeyen kalmasın. Kesin emir var. Taarruzdan evvel neferin karnı iyice doyacak.
Allah razı olsun kardeşim. Doyduk. Allah'a ısmarladık.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Çanakkale cephesinin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu siper hattına doğru ilerliyoruz. Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iyice yaklaştığımızın farkındayız. Uzaktan İtilaf ordularının donanmasından atılan topların ve obüslerin sesleri artık kulağıma çok net geliyor. Keşif uçaklarının zamansız bir şekilde göğü yararcasına üstümüzden geçtiğini duyuyordum.
Kumandanım, bakın bakın. Sol tarafa bakın. Şu çıkıntının altına doğru. Yeni bir makineli tüfek yuvası mı o?
Vay namussuzlar, yine mi? Sende de ne göz var be Aksaraylı.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Taarruz başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasaktır. Kafanızı siperden çıkarmayın.
Allah bizi utandırmasın. Düşman bir şey yapamaz. Evlatlarım, korkmayın. Allah bizimle.
İsmail, kimmiş bunlar? Hangi toprağın gavuruymuş?
Anzak derler. Uzak denizlerin ardından gelmişler.
Cepheyi teslim alacakmışız.
Gün bizim günümüzdür.
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Burada da şehitlerimiz.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakın, yukarı örtün, görünmeyin, saklanın, saklanın.
Şimdi siperlerden çıktık. Hastanenin içine gireceğiz. Kanun arabalarıyla cephane taşıyorlar cepheye. Burası da Sahra Hastanesi. Hilal-i Ahmer Hastanesi.
Düşman teyyaresi! Düşman teyyaresi!
Evet, şehitlerimiz. Evet, yemek kazanları, aşk kazanları. Biraz video titredi ama elimden geleni yapmaya çalıştım sizlere tanıtabilmek için. Evet, şu an hastaneye gidiyoruz. O zamandan kalma resimler, ameliyathaneler, protez bacak yapmışlar.
Maket maket var. Sadece gerçek gibi yapmışlar. Evet, nasıl gerçek gibi yapmışlar değil mi? Bu var ya, annem, babam, Emine teyzemler bile şeyler bunlar.
Burada da bir hastayı ameliyat, yaralıyı ameliyat ediyorlar.
Tarihi bilirsin sen değil mi? Evet, giremeyeceksin, girme, girme. Korkarsan girme.
Evet, aşağıda protez bacak var. Burası eczacılar. İlaç yapıyorlar.
İngilizce tıp kitapları ve, ve eczacılık kitapları. Burada diş. Evet, ayaklı pedal. Diş spreyini çalıştırmak için. Lavabolar. O günün sabunları. Göz göz hastanenin fotoğraflar o zamandan kalma. Ve sivil halk. Çoluk çocuk demeden cepheye malzeme, silah taşıyan kadınlar. Burada da ağır hastaların durumları. Gördüğünüz gibi bir askerin iki bacağı da kopmuş. O zaman protez bacağı takmışlar. Burada da imam başından kurşun yarası almış bir hastanın, bir Mehmetçiğin başında dua okuyor, Kur'an okuyor. Ve yine karşıda bir Mehmetçik askerin kopmuş bacağı. Burada iki kolda olmayan bir asker. İki bacağı kopmuş. Yine bir asker namaz kılıyor. Burada da bir Mehmetçiğe hemşire yemek yedirmeye çalışıyor. Çorba içirmeye çalışıyor.
Evet, burası da savaşta sivil halkın yaşadığı acıların bir belgesidir yani. Oradan sonrası yine bir annenin cephedeyken kopmuş, tek bacakla takılmış protez. Evet, yine bir nineye protez bacak takılmaya çalışıyor. Yine yaralanmış bir çocuk ve bir bebek. Burada da bir anne evladını uyutmaya çalışıyor. Yine burada da bir bebek. Burada da bir kız çocuğu başından yaralanmış. Hastane bu kadar şu an. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet, şu an hastaneden çıktık. Ve son görüntülerimiz yine bir ameliyat ediyorlar. Ameliyathane. Ve bir doktor veya hemşire. Ve Kızılay yaralıları taşımak için at arabası. Burası askerlerin çayhane yapmış. Yemek yapıldığı, çay içtiği yerler diyelim.
Burası şey, kalaya yemek yeme pişirme yeridir herhalde, kalaya var falan. Burada at arabamız var.
İzleyenler için izleyenlere teşekkürler.